Deccal, insanlara vesveseler vererek Hazreti İsa aleyhisselam ve Hazreti Mehdi aleyhisselamın tanınmasını engelleyecektir. Hadislerde bildirildiğine göre Deccal'in hilelerinden biri de insanlara sinsice vesveseler vermesi, bu yolla onların akıllarını karıştırmasıdır. Deccal, insanların yersiz şüpheler duymalarını ve bu nedenle de Hazreti İsa aleyhisselam ve Hazreti Mehdi aleyhisselama geldiklerinde onlara uymakta tereddüte kapılmalarını sağlayacaktır. Oysa Hazreti İsa aleyhisselam Rabbimizin katında seçkin ve onurlu kılınmış mübarek bir peygamberdir. Güçlü Allah korkusu ve derin imanının nuruyla görenlerin diğer insanlara kıyasla çok üstün bir şahısla karşı karşıya olduklarını anlayacakları kutlu bir peygamberdir. Samimiyetle bakanların onu tanımak konusunda kalplerinde Allah'ın izniyle hiçbir şüphe olmayacaktır. Hazreti Mehdi aleyhisselam ise Allah'ın ahir zamanda insanların hidayetine vesile olmakla şereflendirdiği çok üstün ahlaklı ve mübarek bir kimse ve tüm insanlar için bir hidayet önderidir. Gördüklerini vicdanıyla değerlendiren her insan Allah'ın dilemesiyle Hazreti Mehdi aleyhisselamın Rabbimizin özel olarak görevlendirdiği kutlu bir insan olduğunun farkına varacaktır. Buna rağmen derin imana sahip olmayan, Allah'tan gereği gibi korkmayan ya da münafıkane bir karakter taşıyan kimseler ise Deccal'in ve taraftarlarının vereceği vesveselerin de etkisiyle Hazreti İsa ve Hazreti Mehdi aleyhisselamı tanımayacak, bu mübarek insanların yanında yer almakta tereddüt edeceklerdir. Peygamberimizin hadislerinde Deccal'in insanları vesvese ve şüpheye düşürerek kandıracağı şu şekilde haber verilmiştir. Her kim Deccal'in çıktığını işitirse ondan uzaklaşsın. Allah'a yemin olsun ki kişi kendini mümin zannederek kendine güven içerisinde onun yanına gider ve Deccal'in şüphelendirmesiyle onu takip eder. Deccal'in çıktığını işittiğinizde ondan kaçınız. Çünkü bir adam onu reddetmek niyetiyle yanına gelir. Fakat ona tabi olup kalır. Zira Deccal ile beraber kalpleri vesveselendiren çok şeyler vardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanları Deccal'in söz konusu özelliği şeytanın sapkın karakteriyle büyük bir benzerlik gösterir. Allah şeytanın insanları vesvese ve kuruntularla aldatmaya çalıştığını Kur'an'da şöyle haber vermiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Onları ne olursa olsun şaşırtıp saptıracağım. En olmadık kuruntulara düşüreceğim. Nisa suresi yüz on dokuz. Şeytan onlara vaatler ediyor. Onları en olmadık kuruntulara düşürüyor. Nisa suresi yüz yirmi. Ayette de haber verildiği gibi bu kimseler şeytanın aldatmacalarına uymuş ve samimi müminlerin doğru yolda olduklarından Allah'ın onları muhakkak üstün kılacağından kuşkuya kapılmışlardır. Peygamberimizin hadislerinde Hazreti İsa ve Hazreti Mehdi aleyhisselam ortaya çıktığında da benzer ahlaka sahip olan insanların Deccal'in etkisiyle onların hak yoldaki fikri mücadelelerinden kuşkuya kapılıp onlara şüpheyle yaklaşacaklarına işaret edilmektedir.
Deccal'in insanların Hazreti İsa ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a karşı kuşkuyla yaklaşmaları için vereceği kuruntular ise çok çeşitli olacaktır. Hazreti İsa ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a uydukları takdirde menfaatlerinin zarar göreceği, kurulu düzenlerinin bozulacağı, bir takım maddi kayıplara uğrayabilecekleri ya da toplumun baskısına maruz kalacakları ve tepkisini çekebilecekleri gibi endişelere kapılmalarını sağlayacaktır. Deccal'in özelliği insanların tedirginlik duyabilecekleri konuları sinsice kullanması ve bu yolla onları dilediği gibi yönlendirebilmesidir. Kur'an'da geçmiş dönemlerde de toplumların, peygamberlerin tebliğ ettikleri hak dine karşı şüphe duydukları akıl dışı kuşkular ve tereddütler nedeniyle onlardan yüz çevirdikleri haber verilmiştir. Bir ayette şöyle buyurulmuştur. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Dediler ki, ey Salih, bundan önce sen içimizde kendisinden iyilikler ve yararlılıklar umulan biriydin. Atalarımızın taptığı şeylere tapmaktan sen bizi engelleyecek misin? Doğrusu biz senin bizi davet ettiğin şeyden kuşku verici bir tereddüt içindeyiz. Hud Suresi altmış iki. Samimi olarak Allah'a iman eden müminler ise Allah'ın izniyle şeytanın kuruntularına hiçbir zaman kulak vermeyecekleri gibi Deccal'in yalanlarından, hilelerinden ve sahte telkinlerinden de hiçbir şekilde etkilenmezler. Onlar Allah'a ve elçisine iman eder, Rabbimize tam bir teslimiyetle teslim olurlar. Salih müminlerin bu güzel ahlakı Kur'an'da şöyle övülmüştür. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Mümin olanlar ancak o kimselerdir ki onlar Allah'a ve Resulüne iman ettiler. Sonra hiçbir kuşkuya kapılmadan Allah yolunda mallarıyla ve canlarıyla mücadele ettiler. İşte onlar sadık, doğru olanların ta kendileridir. Hucurat Suresi on beş.